Merhaba arkadaşlar. Bugün sürpriz bir yumurta aldık. Yumurtamızın içini açalım. Bakalım ne çıkacak. Haha, şirin bir köpüş çıktı. Merhaba köpekçik. Hoş geldin oyuncaklarımızın içine.
Çok teşekkür ederim.
Ay köpüşçük, kuyruğun da çok güzel senin. Gerçekçi saç gibi. Ne kadar şeker kuyruğun var. Senin ismini ne koysak acaba?
Benim adım Pima.
Aa, merhaba Pima. Hoş geldin oyuncaklarımızın içine. Şimdi Barbie'mizi de getirelim. Seninle beraber oynarız. Başka ne çıktı yumurtandan?
Bu.
Aa, yiyeceklerini de getirmişsin. Yiyeceklerinde neler var? Muz görüyorum, yıldız görüyorum. Başka ne var? Bir de pembe görünüyor sanki yiyeceklerinde. Bakalım. Pembe kalpler var. Vay, çok güzel. Sen yiyeceklerini kendinle beraber mi gezdiriyorsun yumurtanda?
Evet.
O yumurtaya nasıl sığıyorsun? Sen kocaman bir köpeksin.
İçini kapatayım, göstereyim.
Evet, gösterebilirsin. Bakalım nasıl sığıyormuş.
Aa, böyle.
Çok şeker bir camın var öyle. Camına bayıldım senin. Şeffaf olduğu için görüyorsun rahatlıkla her yeri Pipa. İsmin de çok şeker. Aynı senin gibi Pipacık. Bana döner misin Pipa? Kuyruğuna bayıldım senin.
Tamam, döndüm.
Merhaba Pipa.
Merhaba.
Barbie'mle tanışmak ister misin?
Evet.
Tamam, seni Barbie'mle de tanıştıralım.
Benim ağaç arkadaşım da var. Benim ağaç arkadaşım.
Onunla da tanışmak isteriz. O da senin gibi yumurta mı?
Evet, yumurtadan çıkıyor ve o küçük bir köpek olduğunda.
Tamam, bir de onu açalım olur mu? O zaman sıradaki videomuz diğer yumurtayı açmak olsun, olur mu?
Evet.
Tamam Pipacık. Hoşçakalın.